Bir gün bir ölüm tutacak herkesi en kıymetli yerinden ve yağmurların öpemediği ateşinde insan. Düşünceyle çığlık arasında ipek bir şal gibi kesecek duygularını dünyadan. Anneleri ayıracaklar evlatlarından, kan katacak aysız gecelerin gözlerine ninniler. Oysa nasıl ve hangi şartlarda büyütülmüştü o çocuklar, hatırlanmayacak bile. Karınca misali çocuklarının saçlarına masallar örmekteyken anneler, ah o vefalı fedakar anneler, uyuyan yavrularına dua yüzlü öpücükler sürmekteyken kayacak yıldızlar, yıldızlar kayacak gökyüzünden. Simsiyah bir gök düşecek ellerimize, yüreğimize. Umutlar siyah, sözcükler siyah, duygular siyah, aklın görebildiği her şey simsiyah. Huzursuz yürekler ülkesi, ölü emeklerin ruhlarıyla beslenen, her sevgiye düşman, her nefrete dost. Babil kapandı insanlığın yüzüne, bir daha açılmamak üzere kapandı. Siz ister idrak edin ister etmeyin, çok oldu kapanalı Babil. Güven kapısı acımasız dünyanın bir hiçi gizinde tanıdık gelen burmalı sütun kırılganlığında paslı özlem rengine çalmış. Üstelik ölüm giymiş üstüne, insanı insan düzeltemiyor maalesef ve dünyaya her ne verirseniz bumerang misali tekrar dönüyor insana. Hem toprağa hem cehenneme açılan ateş geçitleri sarmış evreni. Sokaklar cılız ve karanlık, kentler yıkık, trenler devriliyor, uçaklar düşüyor ıssız dağlara. Rotasını kaybetmiş gemiler, şanlı bir tarihten ahlaksızlığın tavan yaptığı çağa düşmek. Anneleri ayıracaklar evlatlarından, evladından ayrılan anneler zamanın sonsuz katmanlarına doğru yürüyecek yalın ayak üst baş darmadağın. Huzursuz yürekler ülkesi, kuşların bile sustu, taşların bile küstü. Ölü kentlerin ruhlarıyla beslenen, ölü meme uçlarında bağışlanma dilekleri, sarnıç altı yokluk tokluğuna ayak direnen, ecele yakın suya uzak ninnileri ne olur yakın. Hem sana ait olan hem olmayan, ufka tutkunların sokak kedileri gibi, hem bana ait olan hem olmayan. Acımasız dünyanın bir hiçi gizinde tanıdık gelen burmalı sütun kırılganlığında paslı özlem rengine çalmış. Allah kahretsin, üstelik ölüm giymiş üstüne. Hem toprağa hem cehenneme açılan yaralı kalpler yapbozu. Benim mi, senin mi? Küçük karınca misali saçlarına masal örmekteyken annen, uyuyan sulara dua yüzlü sevgililer sürmekteyken, inan bana bahsettiği kişi ben değildim. Çünkü ben gözyaşlarından dikilmiş bir mezar taşıyım ruhsuz. Yerim yurdum kimine göre olağan, kimine göre sıradan. Huzursuz yürekler ülkesiyim. Yağmurum, göğüm, ağaçlarım, toprağım, dağlarım yok benim. Hayallerim, beklentilerim yok. Huzursuz yürekler ülkesiyim. On bin yıldır her düştüğünde aklıma yüzümün çizgilerini değiştiren gülüşlerin çıkar diye mezardan. Gölgemi yıkayacak nehirler arıyorum. Gölgemi yakacak nehirler arıyorum. Umudun açlığı hiçbir açlığa benzer Mi sanıyorsun? Vazolar dolu su olmayan gök toplasan.